Neden telefonun kapalı? Beni acil ara.
Gol be! Gol!
Aslanım be! Nasıl 90'a çaktı bak.
Gördün mü aşkım, gördün mü? Golün güzelliğine bak. Çok güzel goldü ya.
Evet.
Gülben? Gülben, hayatım ağlıyor musun?
Kaleciyi görmedin mi? Ne kadar üzüldü. Yerlere attı kendini çocuk.
Hayatım. Tamam da yani bunun kuralı bu. Yani biri sevinecek, işte biri üzülecek.
Ama yazık değil mi ya onlara da? Ay zaten 4 tane gol atmışsın. Ne olur ki bir tane de onlara atıversin. Çok mu yani mutlu olmaları bu kadar mı zor? Zaten onların da çocukları var. Çoluğu çocuğu, ailesi, taraftarı var. Yazık değil mi? Onlar da ne kadar üzüldüler kim bilir.
Ah benim duyarlı karım ya. Ah benim canım ya. Kimse üzülsün istemiyor ya.
Ama bu ne?
Tamam olur öyle.
Attın zaten ki.
Tamam atarlar şimdi ötekiler de. Bir şey olmaz.
Evet. Baklavalar da geldi. Vallahi kendim yaptım diye söylemiyorum. Nefis olmuş.
Hadi gel.
Ay, ay eline sağlık anne. En sevdiğim şey benim. Ama bunlar cevizli.
Cevizi sevmez misin? Ay, ne bileyim Esat ceviz alınca ben de seversin zannettim.
Ben fıstıklı severim. Hiç mi tanımıyorsun beni? Bunu bile mi bilmiyorsun? Neyse.
Hayatım ben... Yani sen hiç yemezsin ki baklava. Yani ben düşünemedim o yüzden özür dilerim.
Yok vallahi sağ ol. Yani işte benim ne sevip ne sevmediğimi önemsememişsin işte yani. Zaten ben de bunu sana zorla yaptıracak değilim. Yani bazı şeyler insanın içinden geldiği zaman kıymetli oluyor bazen.
Vallahi önemsemediğimden değil. Ne yapayım gideyim şimdi fıstık alayım mı? Olur mu o zaman?
Yok. İstemez. Canım artık hiçbir şey istemiyor. Sağ ol. Neyse. Ben Han'a bakacağım. Belki gelmiştir.
Hormonlardandır oğlum. İdare edeceksin artık.
Perihan da böyle yapardı. Biraz yemeğe tuz döksem, beğenmedin mi, çok mu kötü yapmışım diye ağlardı.
Oo. Ben Esat'a hamileyken reklamlarda bile ağlıyordum. <laughs> Merak etme. Birkaç ay içinde hafifler.
İnşallah anneciğim.
Hadi.
İnşallah öyledir. Aynen alayım ben de.
Al canım.
Heh, sağ olasın. Hikmet Baba ne olur? Bir gol daha olur mu?
Olmaz, böyle biter bu maç.
Atarız ya bir tane daha.